Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir Sol Yanım videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, sizlere Star T V'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizi setinden gelen kamera arkası görüntülerle geldik. Umarım Sol Yanım dizisini beğeniyorsunuzdur. Sol Yanım dizi çekimleri devam ediyor. Birbirinden güzel bölümleriyle seyircileri ekranlara kilitleyen Sol Yanım dizisi çarşamba akşamları seyircisiyle buluşuyor arkadaşlar. Dizinin başrol oyuncuları Güzeller Güzeli Özge Yağız ve Tolga Mendi'nin muhteşem performansları herkesi hayran bırakıyor. Ve dizinin başrol oyuncularını herkes birbirine yakıştırıyor arkadaşlar. Uyumlarının ve oyunculuklarının herkesin kalbinde kazandı arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.